Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Samet. Bugün nasıl bir kanal yapılır, profil oluşturulur, banner yapılır, böyle bir hesabı böyle bir hesaba çevireceğiz. Hemen bir kendi nasıl hesap yapacağınız onları göstereyim. Şöyle. Böyle böyle videolar, hani kapaklar istiyorsanız bu videonun sonunda bu tarz şeyleri öğreneceksiniz. Tek tek kapak yapımını da söylerim. Her şeyi söyleyeceğim. Hızlıca başlayalım o zaman ya. Şimdi bize lazım olan iki şey var. İlk önce bir adımızı yapalım. Ee, kanal adına gelin. Adımız ne olsun? Samet alttan tire Gaming. Samet alttan tire Gaming. Samet Gaming bir. Tamam, Samet Gaming bir. Kabul ettim bunu. Açıklama. Selam. Ar şöyle arkadaşlar. Böyle yazalım. Dil ekle. Dil eklemeyelim ya. Dil önemsiz bir şey. Çok şey. Bağlantı arkadaşlar. Bu bağlantılar neler? Discord hesabınız, Instagram hesabınız, WhatsApp hesabınız, yani her şeyinizi buraya ekleyebilirsiniz. U R L ve ismi. Ne? Mesela Instagram, Instagram U R L, kanal U R L ve Instagram'ını koyuyorsun. E-posta adresini buraya gir. İletişim. Yani YouTube seninle iletişime geçmek istiyor. E-postana kod gönderiyor. E-postaya girmen lazım. Video filigranı. Ee, hemen bundan başlayalım. Şöyle bunu koyuyorum mesela, dur. Ha, bir me- megabayttan küçük olsun. Hızlıca gelelim buraya. Abone ol. Abone ol yazıyorsun buraya. Bunu buluyor ya, böyle güzel bir şey buluyorsun. Resmi farklı kaydet. İsmini abone ol yapıyorum. Sonra nerede şey? Heh, burada kanal. Abone ol J P G. Bunu buluyoruz. Buraya ee, geliyoruz buradan. Tamam. Bunları tamamladım. Bunları tamamladım. Aa, bunlar kaldı. Şimdi benim önceden yaptıklarım var ama sizlerle beraber tekrardan yapalım. Durun, geliyorum ChatGPT'ye. ChatGPT'den yapın arkadaşlar. Vereceğiniz kod bana bir gamer temalı banner, dur, YouTube banner yazalım. YouTube YouTube banner boyutunda bir P P hazırla. Bu yaparken şunu silelim biz. Nerede bizim? Ay, bizim kanalımız burada. P U B G Gaming şu anki ismimiz değil. Durun, değiştirelim. Yayınlayacağım şimdi, durun.
Şu an ChatGPT'yi bekliyorum. Her şeyi yaptık mı? Onu da bir kontrol edelim. Bağlantı istemiyorum. Bunu kapa. Kapa bunu. Tamam. Şu an e, yayınlayabilirim de ChatGPT'nin şeyini koyup yayınlayacağım. Şu anda yayınlarım aslında. Hiçbir şey olmaz da ben öyle yapmak istiyorum. Bir tane banner almanız yeter. Onu profil fotoğrafını da çevireceğiz çünkü. Öyle işe yarayacak. Bir de ben de o ara size önceki yaptığımı göstereyim. Gamer yazan böyle bir şey yaptım. Bunu niye koymuyorum? Gözlerinizin önünde yapmak istiyorum çünkü. Hızlıca geri geleyim. Yani bunu direkt banner olarak aldım. Orada nasıl yuvarlak şuna getirilir ve şöyle yapılır. Banner'ı da onu da anlatacağım. Banner'ı da hızlıca bir üstünden geçeyim ne olduğunu. Banner ee, hemen kendi hesabımdan örnek vereyim. Şu. Banner bu. Bunun üstünde gözüken uzun fotoğrafçık. Bu da profil fotoğrafı banner. Profil fotoğrafı banner. Bunlar aha yapmış, tamam. Bunu indiriyoruz. Güzel de olmuş bu arada. Ben, benim hoşuma gitti. Ee, buraya şimdi bunu böyle yapıyorum. Ayarladım, bitti. Buraya geliyorum. Gamer yazısı çıkmalı. Böyle yapıyorum. Her şeyi bir kontrol ediyorum. E, E-posta adresinizi girersiniz buraya. Ben giremem tabi. Yayınlayalım. Yayınladık. Ee, her şey okey. Bakın Samet Gaming. Kanalım şu an açıldı. Hatta buradan da gelin. Önceki bakın. Bu önceden yaptım. Şu an en yeni halini göreceksiniz. Aha da burada. Bunu da hemen yenileyelim. Bakın böyle oldu. Şimdi video. Ne videosu çekeceğiz? Ne yapmalıyız? Neyle çekeceğim ben? Abi benim ekran kaydedicim yok diyorsan telefondan e, A R Screen Recorder adlı bir uygulama var. Google Play'den indirebilirsin. Onu öneririm. Ya da bilgisayardan da O B S Studio, Steam veya Epic Games'te beleş olarak var. İndirebilirsin. Eğer Google resmi sitesinde de var. Oradan da indirebilirsin. Bunu kapayalım mı? Ya kalsın. Bir şey falan yaparsak kalsın. Şimdi ee, gamer'ım ya ben. Şu an gamer olarak düşüneceğim. Ne videosu çekmeliyim? Hmm. Ben bir oyun kanalıyım. P U B G çekerim, Roblox çekerim, Minecraft çekerim, oyun çekerim yani. Harici bir şey sakın atmayın. İzlenmez, kanalınızın algoritma farklı anlar. Kategori şu an sizin oyun. Gidip oraya atmayın yani, ne bileyim. At, ya gaming olmayan bir şey atmayın. Aklıma gelmiyor şu an. Çocuk videoları hani oluyor ya, kutu açma falan. O tarz ya da finans şeyleri atmayın. Zaten böyle bir şey yapacağınızı zannetmiyorum ama siz yapmayın. Bir de önemli şeylerden biri kaliteli içerik. İçeriğiniz ne kadar kaliteli ise o kadar iyi. Kalit, yani insanlar kaliteyi izler. Kalitesizi az izlerler ama yine izlerler. Benim telefonum kalitesiz, benim ben benimki çok kalitesiz çıkıyor diyorsanız CapCut, Canva gibi bir şeylerden Ya kaliteyi bir tık arttırabilirsiniz. Tele, bilgisayarda da Movavi, Movavi olur. Bilgisayardan da Canva'ya girebilirsiniz. Kullanabilirsiniz yani. Canva şey vermiyor ama Movavi veriyor filigran parasız. Ve para kazanmak için en çok merak edilen sorulardan biri. Para kazanmak için ne lazım? Ne kadar kazandırır? dört bin saat ve bin abone gerekiyor. Ve kazandırdığı şeyler ilk başlarda yani bin aboneli bir kanala genellikle bin, e, bin görüntülenmeye birkaç bir dolar falan verir yani. Tam emin değilim ben de çünkü hiç deneyimlemedim. Ama bayağı bilgilerimden yöne çıkarak bir dolar yarım dolar arası bir şey verir size. Ve izleyici ne kadar tutarsan videoda o kadar ona göre değişiyor o para birimi. Sizde büyük ihtimal bir dolar yarım dolar olur ama izleyici tutmana bağlı o. Ve short uzun video ne getirir? Uzun video izlenme getirir bize. İzlenme saati getirir. Fan getirir. Yani bizi seven üyeler getirir. Short'tan fan genellikle gelmez. Çok çok düşük bir ihtimal. Yani binde bir öyle söyleyeyim. Short'ta abone getirir. Abone bayağı kazanırsın. Short'taki aboneler seni büyük ihtimal son görüşleri olur. Yani bir daha kanalına bakmazlar. Sadece short'tana bakarlar belki. O kadar. Ama uzun videodan gelen fanın olur. Bütün videolarını izler gider. Yani iyi fan yani bize lazım olan fan. Abone lazım olan da short için abone, e, abone için short, uzun video izlenme getiriyor. İzlenme için de uzun video atıyoruz. Böyleydi. Ve son şeyimize gelelim. Yani son söylemek istediklerime. Püf noktalarımızdan biri kaliteli içerik bu arada. Tekrar hatırlatayım. İlk başlarda günde iki video atarsanız acayip iyi olur sizin için. Yani bayağı faydalı olacaktır. Sonradan bire düşürebilirsiniz eğer zorla, zorlanıyorsanız. Ama ben zorlanmıyorum abi devam edelim diyorsanız iki video devam edin. on iki altı arası video atabilirsiniz. Günün yarısı olacak şekilde güzel olur. En önemli ikinci püf noktamız pes etmek yok. Umudu kesmek yok. Ve edit işi Movavi'den nasıl edit yapılır? Canva'dan yani Movavi'den nasıl edit yapılır? Canva'dan, CapCut'a falan sonradan geleceğim. Movavi'den nasıl edit yapılır? Bir sonraki videomda göreceksiniz. Onları detaylı olarak göstereceğim. Her detayını anlatacağım. Ve diğer videomda intro, outro nasıl yapılır ve video kalitesi nasıl arttırılır bunları göstereceğim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.